Kamboçya'da arkadaşlar şeyi bozmuyorlar, sterlini. Benim gittiğim yerler en azından. Yani arkamda gördüğünüz şu mavi tabelalı banka exchange yapmıyor. Para çekerseniz 800 bin riyal, yaklaşık o da 8 bin liraya falan geliyor. 300 lira gibi bir komisyon aldı. Yani şu mavi tabelalı bank. İsmi şu, aynen. Acele de var. Bu bayağı düşük bir komisyon aldı bizden en azından. Ziraat Bankası için konuşuyorum. Ne Einstein ya?
Einstein mı? Ah, thank you.
Okay, şimdi kaç para arkadaşlar? 300 dolara 5 dolar komisyon aldı.
Evet. Kaç yapıyor?
Şimdi biz 300 doları nasıl harcayacağız burada? Su alsak nasıl alacağız?
Aa, 100 dolar çok.
Biz kullanamayız ki bu parayı şu an.
O zaman abaya gidip biraz da kımay çekelim.
Şey dolar alma dedim, 100 doları nasıl bozduracağız şimdi biz?
100 doları bunlar hayatta bozamaz.
Aynen. Bunlar seyyar lastikçi. Böyle adam arabasını yükleyip... Ops, ne oldu lan? Silahlı saldırıya uğradık. Vah. Emine'ye bak. Akın. Adamın görevi orada bu yolu düzenlemek, işte gel git yapmak. Emine gitmiş yolun ortasında direkt herkese durdur yapıyor böyle, geçeceğim diyor. Polis de diyor yani ben varım burada, sana ne oluyor? Hello. Do you speak English? Yok. Bir şey yok mu? Mom? No. Bunu göstereceğim kız. Bunu kim diker? Abi bunu nerede diktirebilirim ya? Bunu diken yer nere var burada? Where is the? Ha, no. Buralarda var mı?
អត់ចេះស្ដាប់ទេ
Aha.
ហើយ
Ha. No. Burada. Ha, bunu? Trafik kilitlendi. Baksana adam nereden gidiyor. Bak korna sesi bakın yok. Hemen ama insan pazarına mı geldik? İşçiler servisleri böyle oluyor arkadaşlar burada. Bunlar işçi servisleri. Oğlum nereye geldik lan? Hello. Abla.
Ver, ver elini ver. Köpeğin kafası mı? Bir şeyle oynuyor da olabilir ya.
Hala orada.
Hayvanın kafası orada kalmış. Dur.
İyi de kilitli o. Ya içine sokacağız.
Dur. Gel.
Kafası.
Şşt. Dur lan. Dur.
Gel aşkım gel.
Şunu bir tutsana.
Onu korumaya çalışıyor gel.
Oğlum sen.
Korumaya çalışıyor onu. Ya, kilitli kilitli.
Dur.
Bir de acımıştır yavrum ya.
Kaldıracağım.
Çık Allah aşkına gel. Gel.
Dur.
Bekle bekle. Dur dur sakin.
Dur. Bu tarafa getirsin hayvanı.
Sakin.
Bu tarafa getir.
Ay ya canı acıyorsa şu an.
Getir.
Baksana.
Getir getir ittir.
Öyle bir pay yok. Ay kıyamam. Ben şey yapayım, kaldırmaya çalışayım.
Kaldıramazsın ya. Dur.
Ben canı acırsa diye korkuyorum.
Dur oğlum dur.
Keskin bir yere denk gelir.
Dur. İttir şöyle. Ha?
Ha şükür ya.
Senin canını yediğim.
Ayağım. Allah seni ne yapmasın. Ya ama bir şey diyeceğim, bu galiba içerideydi.
Yeri. Aa.
Bak bu bağlı değil çünkü.
Gel bunu da bağlayalım o zaman. Bak bak nasıl teşekkür ediyor.
Ya bu korkudan gidemez gibi.
Ya yerim sizi ya.
Ya kıyamam sana. Of kıyamam.
Uy tamam tamam.
Aşkım.
Bu buradan ayrılmaz bence ya.
Bir şeyin yok değil mi bakayım?
Atalım mı içeri?
Hayır yok, onu yapmayalım.
<coughs> Gel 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 gel.
Ablaya soralım.
Uy uy uy.
Kıyamam sana da kıyamam.
Tamam tamam.
Oo şunlara bak.
Tamam oğlum. İyi misin? Bir daha öyle şeyler yapma.
Allah.
Ya yerim seni ya.
Ay çok komiksin ya.
Gel.
Çok komik bunlar ya.
Gel. Gel.
Bağlayalım mı, ne yapalım? Şu ip boynundakiyle.
Şunla mı?
Yok boynundakiyle.
Aa şunla.
Aa. Ha onu bağla.
Şimdi biz bir yere girmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Abiye soralım mı? Yol gidiyor mu diye.
Aa sor. Köye gidiyor muhtemelen.
Nasıl? Bu yol gidiyor mu? Total enerji. No. Bu yol gidiyor mu? Ha, okey. Thank you Akın.
Buradan sonra seni pedallayalım. Vallahi umarım gittiğimize değer ya. Yol biraz düzeldi. Yani dönüşte yağmur yağarsa mecbur ana yoldan bağlanacağız. Yapacak bir şey yok ona. Yani biz şu tarafa gideceğiz. Yani direğin olduğu yer herhalde. Orada bir yer.
Aa, biber mi onlar? Aa, çili biber vardı.
Acı biber. Ha, acı biber aynen.
Bir sürü.
Buralar tarla.
Sen buradan gel.
Buralar.
Ne hale geldi tekerim ya.
Ya şu an var ya jantlar zaten kirliydi ya.
Kirliydik de çamur değildik. Buradan
Ama
kayar mayar şimdi düşer buradan da in.
tam şu an bir yağmur yağsa var ya.
Aynen tam vakti.
Tam şu an bir yağmur yağsa.
Ya biz o gördüğümüz şeylerde niye yıkamadık?
İyi ki yıkamamış.
İnanmıyorum.
Şu hale bak ya.
<laughs> Girmezdik o zaman.
Çantalar mantalar battı. Emoş sakın düşme. Bence ne yapalım?
Ne yapacağız?
Mümkün değil ya.
Öbür taraf daha iyi. Ama onun da devamı kötüymüş.
Yol yok ki. Şuradan gitmemiz lazım. Ops.
Şimdi yol kalmadı. Buradan geçireceğiz. Bu tezekler ne alaka peki burada?
Hayvanlar vardır yani.
Demek ki.
Aynen.
Ama burayı toplayıp atılmış gibi. Of.
Bak abiler de hareketli.
Ha. O da oradan gidiyor bak.
Aynen.
<laughs> Hello.
Hello. İşte MTB olacak. Çatır çutur var ya burayı frene basmadan. Bütün gücümle.
Nehir dediğim buydu. Herhalde. Yeah, highway. Okay.
Kapalı mı?
İzin verilmiyor diyor.
Ha, okey. Bir bakalım ya.
Ha, okay.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Yani bilmiyorum ya da gidelim bir bakalım artık, yapacak bir şey yok.
Hadi bakalım Çamur Fatih'i.
Gelmiyor.
Sen halledersin.
Okey, daha zor olmadı diğerlerinden.
Evet. Bakalım ne kadar baş edeceğiz. Ops. Ah. Burada size kimse göstermez arkadaşlar. Ama buraya kadar. Vallahi atmosfer güzel, yalan yok. Bütün yol böyle olsa gidilir. Yani şekil olması lazım. Öbür türlüsü yorar yani. Günaydınlar arkadaşlar. Biz guest house'a şimdi gidiyoruz. Yanında omletçi bir dayı var. Dün omlet yediğimiz yer.
Omlet mi yesek?
Orada yiyelim tabii ya. Bakın arkadaşlar, bunlar yakıtı şu bidonlardan alıyorlar. Bunlar böyle yük taşıyorlar. 1 litre ise oluyor sana 5 litre. Neyse hadi 10 litre. Biz de mi yapsak acaba şunların arkasına koyup ya?
Evet, İsmail Usta iş başında. Açılmış mı şeye, kırığı? İp bayağı o kırıktan geçip ayrılıyor değil mi? O zor. Yani sağlam gibi durmaz da. İyice kırılmasın bence, elleme. Ama o delik büyüdükten sonra bir anlamı yok yani. Bu tutmaz. Çok yamuk duruyor artık. Bence Vietnam'daki Decathlon ucuzdur diye düşünüyorum. Bir bakarız oraya. Artık bu çadır çok vadesini doldurdu. Kaç yıllık bu? 5 mi 6 mı? Çadır. 2018'de almadık mı? 6. Ya şuraya bakın ya. Gerçekten etkileyici. Güzel görünüyor. Bir sürü bu da var. Ve şunlar goblen, şu tablolar. Çok güzel. Hoş görünüyor. Ben severim böyle işlemecilik olsun. El işi, emek. Emek var. Son. Gel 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 gel.
Ayaza benzemiyor mu? Koca kafa, zayıf vücut.
Bebeklerin hepsi böyle. <laughs> Çünkü kafa kadar, kafası %50'si kadar ya neredeyse. <laughs> Ya gerçekten çok küçük. Bakayım, elim kadar. <laughs> Elim kadar. Elim daha büyük bundan. <laughs>
Herkese günaydın arkadaşlar. Bizim için gün aydı.
Tamam.
Saat 6'da uyandık herhalde.
Ay 7 olmuş.
7. Dün geldik akşam hemen bir tane inşaat mişat yapıyordu buralar. Anlattık durumumuzu falan fistan cart curt, sağ olsunlar yer verdiler. Yani biraz inşaat halinde burası, bir tadilat falan var. Şurayı da kurabilirsin dedi. Buraya da dedi gibi.
Sen bir konuşuyordun. Ben hazırlandım gidiyordum hatta, dedim şimdi inşaat var yani müsait değil <laughs> kalmayalım falan diye konuşuyordum. O, burası da okul yoluymuş, öğrenciler geçiyor hep buradan. Hello.
Aynen. Bu da Emine'nin yeni aşkı.
Aşk, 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 aşk. Ay, ay.
Annesi yok, babası yok.
Ben öyle ağlarım.
Emine onun annesi olmaya karar verdi.
Annesi değil ya, bakıcısı. <laughs> Derdim o benim, annesi olmam.
Dün rica ettik vallahi, sağ olsunlar burayı verdiler bize.
On numaraydı. Halledeceğiz bir şey.
Pervane de zar zor çalışıyor. Yani bir tık iyi yattık yani. Mükemmel olmasa da bir tık iyi yattık.
Ben gece sıcaktan uyandım bir ara, çıktım çadırdan. Ama niye biliyor musun? Gerçekten senin sıcaklığın çadır.
Abi sıcaksan.
Bu çocuk içine girince soba etkisi oluyor.
Öyle bize ufaktan toplandık yani. Şimdi 5-10 dakikaya çıkmış oluruz. Aralıksız bir pedallama yapacağız. Yani aralıksız derken sınıra kadar. Yani akşama kalmayalım. En azından öğlen yani 1 gibi en geç çıkmış olalım Kamboçya'dan. Ki karşı tarafta işlerimizi rahat halledelim. Hem de size vize ile ilgili Kamboçya'dan çıkış, Vietnam'a giriş, işte Vietnam vizesi nasıl oluyor? Kamboçya'da çıkınca ne tür işlemler uygulanıyor? Bunlarla ilgili bilgi verelim. Gün aydınlığında verelim yani. Kamboçya'ya girerken pek fazla veremedik.
Bugün ayın 2'si, bizim 2 günümüz kalmış zaten.
Aynen, 2 günümüz var. Bugün çıkmış oluruz. Sınırda da görüşürüz.
Bye bye.
Oğuzhan Uğur. Buraya biraz geç geldik.
Yok geç değil, 6.
6 gibi yani, hava kararmıştı yani.
Yeni karar aynen.
Hava yeni kararmıştı. Ne haber? Bunlar da arkadaşlarımız. Okula giden bütün çocuklar bisiklet falan kullanıyor. Bunlar da motor kullanıyor. Küçücük yaşta kullanıyorlar. Şu an sınıra 40 kilometre kaldı. Yani dediğim saatte varmış oluruz yani. 1, 1,5. Hani dinlendik 2 falan. Bu arada vize kağıtlarını çıkardık. Yani kağıt haricinde bir şey istemiyorlar. Bunu zaten orada gidince bir tecrübe ederiz. Denilene göre Kamboçya'dan çıkarken Senden bir çıkış parası alıyorlar. 1-2 dolar, 3 dolar. Ne koparırlarsa diye söylediler. Vietnam için bir bilgim yok.
Gördün mü köpek resmini?
Ya.
Köpek yiyorlardı. Yanında da mangal vardı. Mangal köpek yiyebilirsiniz.
Yer abi, sen kuzu yerken biri sana bir şey diyor mu?
Ama ilk kez gördük yani burada geçmeden.
Yok, ben köpek yiyen görmüştüm daha önce. Bizim mahallede de yiyorlar.
Sen.
Ya umarım yani kısa bir şeydir. Çünkü bir kere yağmura yakalandık. 4 saat falan sürdü ya. 3 saat, 4 saat. Çok uzun bir süre yani. Allah abi çekti bizi. Ha şuraya. Thank you. Tek. Emoş şuraya. Bizden para koparacaklar herhalde ama. Şu çıkış evrakları sendeydi. Emine'nin vizesinde problem oldu arkadaşlar. Bizim hatamız mı anlamadım ama son iki hanesini yanlış girilmiş. Bir de kadın yerine erkek girilmiş. Yani biz Emine ile adım adım başvuru yaptık. Böyle bir şey nasıl olur ben çözemedim. Şimdi Vietnam, Kamboçya'dan çıkış yaptırmadılar. Emine Vietnam tarafına geçti. O hatayı bir düzelttirecek. O hatayı bir düzelttirip şimdi çıkışını öyle yapacaklar. Umarım düzeltirler ya. Umarım yani 5 dakikalık iştir. Çünkü yarın bizim vizemizin son günü. Öyle bir hafta daha beklerseniz, 3-5 gün daha beklerseniz falan derlerse işimiz yaş. Bir daha burada video da atmak zorunda kalacağız. Biz Vietnam'a geldik arkadaşlar. Daha yeni girdik ama
Tam son dakika giriş yaptım ben. 5 olmadan girmem gerekiyordu ve saat 5'te girdim.
ve böyle bir giriş gerçekten yok. Yağmurdan kaynaklı görüntü alamıyoruz.
Çok fena yani Vietnam'a girişimiz böyle oldu. Böyle devam etmez umarım.
Aynen.
Yoksa <laughs> bilmiyorum buradan sağ çıkabilir miyim?
Evet.
Felaket yağdı yani. Kamboçya'nın hani gördük tamam muson yağmuru da
Kamerayı çıkaramadım. Kamerayı yani.
böyle bir yağış yok. Yaşadığımızı sindirelim.
Aynen biz ne yaşadığımızı bir sindirelim.
Yani evet çok farklı şeyler, benim Tayland'a mı gideceğiz falan diye çok farklı şeyler geçiyordu aklımdan. Burası kaldığımız yer. Aşırı bakımlı, çok güzel çiçekler var. Ama yani sabahtan beri bunlarla uğraşıyorlar. Ya bunlarla değil de hani bahçede başka şeylerle. Çok tatlı, çok güzel. Aşkım benim. Biz bunun adını Pagoda koyduk. Seni Pagoda'da bulduk. Pagoda koyduk senin adını. <laughs> Oynamaya başladı ya. Bak bugün iyice keyfi yerine geldi. Ama elimle oynama ya. Alışma ona. Başkasına da yaparsın. Sevmezler sonra seni. Oy. Ya, üf. Ben zor tutuyorum sana bir şey yapmamak için kendime. Piu, piu, <laughs> Ya çok tatlı bir şey ya. Yerim seni bebişim.
Dün Kamboçya'dan çıkış yaptık. Mümkün olduğu kadar hızlı yapmaya çalıştık ama olmadı.
Ya dün çok gerçekten çok kötüydü yani. Çok rahat oluyor sınır geçişlerimiz. Şöyle rahat böyle rahat diye düşünürken.
Aynen.
Yani aslında yine rahat olacaktı. Sıkıntılı bir şey yok. Vizeye başvururken bazı yanlış girmişiz bilgilere. Bir sefer yaptık. Bir sıkıntı oldu. Ödemede çok sıkıntı olmuştu onda. Bizim kartları kabul etmedi falan. Birkaç sefer başvuru denedik. O zaman hani sonuncu da yanlış girilmiş bir şeyler. Ben erkek olarak yazılmışım.
Pasaport numarasının son
Pasaport numarasının son hanesi sadece. Bayağı bir gittim ben Vietnam tarafına. Hani Kamboçya mührü basmıyor, çıkışı vermiyor. Hani sen Vietnam'a giremeyeceksin diyor. Onu değiştirmen lazım. Gittim geldim, gittim geldim. İlk gittim bana dedi ki bunu buradan değiştiremezsin. Ama eğer görevliye kahve alırsan belki sana damga basar. Bana dediği şey buydu. Orada bu sefer ben direkt karşıya geçtim Vietnam'a. Orada görmüştüm bir tane abi vardı. Oranın değnekçisi gibi böyle şey. Ona dedim şey yapayım gideyim sorayım diye. Direkt söyledi, tamam dedi gel, birini aradı. O kadar kolay ki yani adamın olduktan sonra. Sonra neyse o adam halletti işimi, bayağı bir bekledim onu orada. Bir de diyor ki 5 olmadan geçmen lazım işte, adam değişecek tabii, konuştuğu kişi değişecek falan diye. Son anda saat 5'te yetiştim, geçtim. İsmail bekliyorum bu sefer içeriden çıksın. O işte sıra beklemiş bayağı.
ya rüşvet vermeyi teklif ettik. Yani normalde herkes der ki rüşvet istiyorlar, vermiyoruz. Biz bu sefer rüşvet almadılar yani. Biz vermek istedik. Hani adama şey diyoruz hani böyle hani ne kadara mal olur bu işlemi yapmamız falan.
Kamboçya almadı.
Adam bizlik bir durum yok falan. En son Emine gelince şey dedi. Yani ne kadar verdin dedi. Ulan ibne 10 dolar 20 dolar sen alsan 20-30'a karşıdakine vereceğim zaten. İkinize para kazanacaktınız. Adam parasından oldu yani. Çok da mesele değil.
Adam
Kamera olayı olduğu için arkadaşlar hani konuşmuyorlar bunu. Konuşmuyorlar yani. Bütün olay pasaportun arasındaki parada dönüyor. Ama aklınızda bulunsun arkadaşlar, bu tarz geçişlerde yanınızda mutlaka bozuk dolar bulundurun. Mutlaka. Yani biz ortalama yine 50 dolar, 60 dolar, 70 dolar hallolacak bir işi.
50 dolara halledebilirdik bence.
Aynen. Bozuk paramız olmadığı için 100 dolara hallettik. Zaten bu sıkıntılı yerler için konuşuyorum. Mutlaka ve mutlaka yanınızda döviz bulundurun bozuk bir şekilde. Bir de bizim düştüğümüz hataya düşmeyin arkadaşlar yani. Evrağa bakın. Şimdi biz tünellere doğru gidiyoruz. Bugün de o tarafta bir yerde kalacağız. Sonra bir planlama yapacağız. Bura bayağı büyük ve bayağı gezilecek yer var Vietnam'da. Onun bir planlamasını yapacağız. Dün erken gelseydik yapacaktım ama biraz geç geldik. İşlerimiz vardı. Merak ediyorum.
Heyecanlı.
Evet. Merak ediyorum.
Vietnam'ı çok istiyordum. Dün çok üzgünlük, çok kötü bir gün geçirdim ya.
Olsun. Sonu güzel.
Ay, şükür. Yani buraya kavuştuğum için çok mutluyum.
Evet, bu da bizim pagodamız. Adı pagoda. Pagoda.
Pagoda kalk hadi gidiyoruz.
Bir an sabah oldu.
Hadi kalk gidiyoruz, hadi kalk. Sınava geç kalacaksın. Dün buraya geldik. Ama bizim internetimiz yoktu. Burası da yani anladığınız gibi etraftan şey biraz karışık yani. Yol olduğu bile belli olmuyor. Dün şans yani Google haritalar arkadaşlar çevrim dışı açtı bizde. Ya bilmiyorum bak illaki oluyordur. Bir tek bizde olacak diye bir şey yok. Dün yani sağ olsun Google amcadan haritalar açtı. Öyle bulabildik. Oto yıkamacılar, bakkallar, çakkallar, köpçeler. Şimdi biz hat almaya geldik. Bir hatla ilgili bir detaylı bir bilgi edinelim. Fazla mı hareket var? Anlamadım ya. Bir şey geldi bana. Ve alışmaya çalışıyoruz Vietnam'a hala. Yani daha çıkmadık yani. Bugün ilk günümüz. Bugün alışırız yani büyük ihtimal. Valla bir yere gidiyoruz da nereye gittiğimizi bilmiyorum. Herkes İngilizce özürlü cümlesini kullanmak istemiyorum. Çünkü ben de o sınıfta olabilirim. Ama kardeşim yani. Evet hayır da bilirsin ya. İngilizce yok abi burada. Yani sorduklarımızda yok şu ana kadar. Bir de bazıları da yani şeymiş gibi konuşuyor. Vietnamca biliyormuşuz gibi konuşuyor böyle bağıra bağıra. Yani yüksek tonda yani. Şimdi büyük bir yere geldik. Sınırdaki, yani sınırdan sonraki en büyük yer. Şimdi burada işlerimizi halledebiliriz diye düşünüyoruz. Şimdi internet halledek de yani gideceğimiz yere varalım ya. 35 kilometre gideceğiz arkadaşlar. Ha, müzik. Kaldığım hostelde, kaldığımız yerde biri yorum yazmış. 5.30'da falan müzik açıyorlar işte. Çok saygısızca bir durum. Gerçekten öyle arkadaşlar. 5'te falan müzik açıyorlar ama hani böyle kendi dinleyecekleri bir müzik değil. Son ses. Bütün köy dinliyor yani. Burasının adı Mokbai. Sıcak ekmek bulduk vallahi, çok mutluyum da yanına yiyecek bir şey, market falan arıyoruz. Bir şeyler bulursak alacağız. Direkt durduğumuz gibi çoluk çocuk yanımıza geliyorlar hemen. Yaşlı, çoluk, çocuk, genç. Emine'nin yağmurluğunun, yağmurluk, çamurluk aynen. Çamurluğunun demiri yerinden çıktı. Hello. Şu, bakın şu demir. Yerinden çıktı, jantın arasına girdi. Jantın arasına girdi. Tabii teker kilitlendi. Teker kilitlenince Emine bana vurdu. Bana vurunca ben sağa, Emine sola yola doğru. Şimdi gelelim Vietnam'a. Bavet tarafında arkadaşlar ya darlandım. O kadar çok trafik var ki yani akan bir trafik. Ama motorlu sürekli kimse bir kimsenin saygısı yok. Herkes her yere giriyor. Bir tane market bulduk. Peynir aldım ama yani ekmeği görünce ben ya çok güzel ekmekler yedim ama bu ekmek ayrı bir güzeldi ya. Vallahi ekmek, peynir, bir de ice tea gibi gömdüm. Şu an benden mutlusu yok. Köpeğe de yaş mama aldım. Çıldırdı çıldırdı. O da karnı doydu, uyuyor.
Rahatlayacak inşallah kuzum.
Aşılarını yaptırdık.
Evet, pet shop bulduk. İsmail hemen gördü tabii, gözünden kaçmaz.
Bakarım.
İç uygulandı, dış uygulandı. Bir de bunların ikinci dozunu uygulayacağız. Sonra sorunumuz kalmayacak umarım.
Aynen.
Bu keneleri bir daha görmek istemiyorum. Dün çok kötüydü.
Evet. Biz bir tane şimdi otel bulduk. Buradan 15 kilometre tünellere yakın.
O yolda yani.
Aynen. Yarın sabah erkenden tünelleri gezer. Sonra başka bir yer varsa oraya da bakarız. Ondan sonra Ho Chi Minh'e geçeceğiz. Ho Chi Minh'de ne yapacağız?
Ho Chi Minh'de bir kalırız.
Aynen, bir Ho Chi Minh'e bakarız.
<laughs> Bakarız sonra aynen.
Aynen. Vietnam'ın şehirleri beni bitirecek gibi geliyor.
Çok kalabalık.
Çok kalabalık arkadaşlar. Çok kalabalık. Ve şuradan ufaktan köylerin arasından tıngır tıngır otele gideceğiz.
Evet, umarım.
Çok da uyguna bulduk. 480 liraya falan geliyor iki kişi. Güzel. Bakacağız. Ortamı da gösteririz size. Abi fayansın üstüne oturuyor. <laughs> Gördün mü? Abi fayansın üstüne oturuyor.
Ne biliyor musun? Kadınların hepsinde mutlaka bir takı var. Mutlaka. Biraz daha ya zenginliğini bilemem ama takı seviliyor burada. Yani Kamboçya'nın durumu yoktu. Tayland'da böyle bir şey görmedim. Burada ama seviliyor belli. Temizliği, düzeni var. O güzel bir kere. Girdiğimiz gibi hatta Kamboçya tarafında anladık. Aynen pis değil hatta Kamboçya'dan sonra çok iyi. Mükemmel.
Yok lan yine bence iyi var.
Pisliği var. Pisliği var her yer kadar. İnsanları aşırı tatlı gülenler var. Tabii ki vardır yani, tanışırız, karşılaşırız muhtemelen.
Genel olarak bir gülmüyorlar sanki.
Ama genel olarak insanlar bayağı gülmüyor.
Bisiklet sürüyoruz. Önümüzden bir çocuk geçti. Kendi kendine bir şey konuşuyordu falan. İleride bizi beklemiş. Bakın iki tane içecek. Emine de şey diyordu. Yani benle aynı fikir dedim biraz. İlk girdiğimizde böyle bir soğuk bir enerji aldık buradan. Şimdi bu adam benim ümitlerimi yeşertti yani. Kaldığımız hostele giden yol böyle. Kaldığımız yer bu odada kalıyoruz arkadaşlar. Bisikletler korunaklı alanda, manzarada böyle bir su. Yarın sabah şeye gideceğiz. Tünellere, o yüzden gün de güzel batıyor. Bu tünelleri çok yakın yani 3-4 kilometre, 5 kilometre mi o civarda bir şey. Oraya kaçarız, orayı gezeriz. Yatağı güzel, duşu da var. Daha ne olsun. Fiyatı çok uygun.
Havuz varmış 200 metre ileride.
Havuzu da varmış. Bir de bakın gün nasıl vuruyor yüzüme. Bakın bakın güvercinler. Aa, bunu Türkiye'de satsan kaç para eder acaba?
Şimdi şuranın biraz tadını çıkarayım. Bugün de çok sürmedik yani. 40 kilometre falan sürdük ama köpeğin işleriyle uğraştık. Veteriner. Hat çıkardık falan filan derken bir de şehrin içinde yani girdi mi çıkamıyorsun. Yani yollar falan bozuktu. Biraz ondan yavaş geldik. Çok da şey yapmadık. Sürmedik yani öyle patır patır. Öyle. O zaman yarın görüşürüz arkadaşlar.